Beyin tümörü teşhisi konulan büyük yazar Oğuz Atay, yakın arkadaşı Altay Gündüz'ün Mecidiyeköy'deki evinde duş almak için banyoya girmişti. Duşta uzun süre kalan Atay'a arkadaşları merak ederek seslenmişlerdi. Atay, "Sevinmeyin, daha ölmedim" yanıtını vermişti. Arkadaşlarını gülümseten bu şaka ne yazık ki yazarın son cümlesi olmuştu. Tehlikeli Oyunlar kitabının korku bölümünde yer verdiği şu ifade yazarın kendi kaderi haline gelmişti. Bu çocuk ölürken de şaka yapacak. Yapamayacak albayım. Orada şaşıracaksınız. Oğuz Atay hayata son kez tutunamamıştı.
Benim bugünkü deyimimle tutunamayanları anlatmıştır. Hayata tutunamayan, hayat karşısında genellikle hayal kırıklıklarına uğrayan insanların dramını vermiştir.